Sizlerle birlikte Toca Boca'da gizli yerleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk şimdi çöplüğe gidiyoruz şuraya. Şuraya şimdi göstereceğim bir şey. Gizli yerler, bilmediğiniz yerler de var. Bildiğiniz yerler de var. Neyse, şunu şöyle bir çıkaralım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bir saniye. Şuraya kaldırıyorsunuz. Şurada bir tane krampet çıkıyor. Bunu herkes biliyordur zaten. Buraya geliyorsun. Arkadaşlar burada bir şey yok ya. Arkadaşlar şurada böyle bir tane böyle ay var. Bu ay şeklinde bir tane krampet var. Onu bulabilirsiniz. Hatta size sonra gösterebilirim. Bir de arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. Buraya geldiniz ya, şurada şöyle bir şey görüyorsunuz. Şöyle. Bunu açtığınızda böyle bir şey karşılıyor. Bilmiyorum. Şöyle kapatıyorsunuz. Böyle bir şey. Şimdi öbürüne gidelim. Başka bir gizemlere gidelim. Krampet yapmayı da gösterebilirim bu arada. Size sonra krampet yapmayı göstereceğim. Şimdi de gösterebilirim. Mesela şunla şu muydu? Bakayım. Arkadaşlar şunla mesela şu karakterimizi alıyoruz. Bununla bunu yaptığımız zaman böyle bir krampet karşılayacak ama şu an yapmıyoruz. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım gizemleri. Buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada size bir tane şurada gizem var. Şu üçüncü kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Evet. Şuraya kaldırdığımızda burada yine bir tane krampetlerimiz karşılıyor. Geliyor. Ay, evet. Şimdi arkadaşlar size bir gizli yer daha göstereceğim. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. Evet, ikinci kata geldik. Arkadaşlar ikinci katta bir saniye. Şunun şöyle çantası olması lazım burada bir yerde. Şimdi ikinci katta şöyle bir şey var.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi burada şöyle yazılar var. Arkadaşlar birisi herhalde birbirlerine açıklar. Bunları bakın şöyle. Nasıl? Bakın diğerleri boş. Bazıları dolu. Şimdi neyse arkadaşlar bunu gelip birinci kata gidiyoruz. Dur başka bir tane daha vardı. Şimdi burası başka bir yer. Orayı da gösteririm. Arkadaşlar burada da hani bu şeyler var. Bunları da biliyorsunuz ki artık kadınların taktığı şey. İşte bilirsiniz. Neyse arkadaşlar gidelim biz. Böyle kapatıyoruz ve birinci kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu cihazı alıyoruz. Şuraya taktığımızda buraya bastığımızda şöyle bir yarısı karşılıyor. Çok tatlı. Şöyle işte şöyle karşılıyor bakalım. Arkadaşlar burada da bir oyun hamuru gibi bir şey var. Bu hamur oyunu böyle bir şey yapıyorsunuz. Burada böyle bir krampet mi karşılıyor size? Şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi şu denizin olduğu yere girdik. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar buradan geldiğimiz gibi şimdi şuraya gidiyoruz. <clears throat> Lütfen gidiyoruz. Buraya geldiğiniz zaman biraz daha gidiyorsunuz. Arkadaşlar buraya geldiğimiz gibi şu alta doğru gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burada bir yerde şöyle bir yer karşılıyor. Burada böyle krampetimiz var. Açtığımızda. Burada deniz kızı şeyleri var. Burada paralarımız var. Burada bir deniz kızı şeyleri var. Evet arkadaşlar benim gezi yerim bu kadardı. Görüşürüz.